Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu severler için hazırladığımız muhteşem video klibi siz değerli takipçileri ve sevenleriyle paylaşıyoruz. Umarım videomu beğenirsiniz. En güzel görüntüleri ve muhteşem paylaşımlarıyla sevilen oyunculardan gelen bu harika fotoğraflar sizler için kanalımda. Umarım videomu beğenirsiniz. Kanalımın özel ve değerli izleyicileri. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu paylaşımlarından anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim butonuna basarak bildirimleri açabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.